सपने सुहाने अपना बनाने। तू धड़कन में जान पिया जी मारे होठों की तू मुस्कान पिया। थारो मारो मिलन ऐसो लागे रे साथी जैसो दिया
Alo?
और बाती,
Alo?
Diya Aur Baati Hum.
Alo? Suraj?
Sandiya, evet, benim. Tamam şey ben sana bir şey sormak için aramıştım şey. Acaba orada elektrikler var mı?
Evet, elektrikler var.
Ya, aha, aha öyle mi? Onu soracaktım.
E, tamam, kapatıyorum.
Ya, alo, S- S- Sandiya. Aslında ben onu sormak için aramamıştım. Sana şunu soracaktım. Sen he, sağ salim vardın mı? Yolda herhangi bir sıkıntı olmadı değil mi?
Evet Suraj, rahat rahat geldim. Hem ben zaten öyle trenle, otobüsle ya da toplu taşımayla gelmedim ki. Yolda neden sıkıntı olsun? Hem e, Suraj, benim şimdi biraz evi süslemem gerekiyor. Yengem gelmeden önce ve bana sürekli böyle telefon edersen o zaman işime odaklanamam. O yüzden bırak da işimi halledeyim şimdi. Kapatıyorum.
Tamam.
Suraj abi, Bay Meta'nın siparişi vardı.
Tamam, geliyorum.
<clears throat>
E, sen burada
Evet şey... Aslında ben şuradaki eve tatlı teslim etmeye geldim. Sonra düşündüm de bu kadar yakınına gelmişken seni görmeden buradan gidersem bu hoşuna gitmezdi dedim. Seni görmeye geldim.
bu kadar yakınım ama.
Evet, şurada caddenin sonunda bir iş adamı var ya. Kocaman kapısı var. Evi orası işte.
Aa, iyi yapmışsın. İşte hem tatlıları teslim etmiş oldun hem de beni görmüş oldun. E şimdi
Şimdi? Yani şimdi...
evet şey, annem hep ne diyor? Sen dükkandan uzun süre uzak kalmamalıymışsın.
Hayır, pop...
O yüzden şimdi sen git ve dükkanına bak.
Pop, pop, pop.
Ben de kendi işimi halledeyim. Gidiyorum. Görüşürüz.
Alo.
Suraj, bir şey söyleyeyim mi? Senin söz ettiğin iş adamının evi dört gün boş olacakmış. Onlar bir düğüne gitmişler.
Ee, yani?
İşte e, Suraj, bahane bulup bu kadar uzağa yapmaya geldiğin işi yapmayacak mısın? Demek istediğim, benimle doğru düzgün oturmadan gidecek misin?
Hayır hayır Sandiya benim... Benim dükkana gitmem gerek. Annem öyle diyor değil mi?
Tamam, sen nasıl istersen.
Ya, bir bardak su verebilirdin yine de Sandiya.
Neden açık açık söylemiyorsun? Beni görmeye gelmişsin. Bu arada ben de seni çok, çok özledim. Şey, onlar bizim çocukluk fotoğraflarımız.
Sandiya bu... Şey, bu kimin fotoğrafı?
Bu benim.
Sen misin? Oo. Yani şimdi çocukluğundan beri gözlerin bu kadar güzelmiş. <laughs> Baksana, şu yaramaz çocuklara benziyorsun. Bak, bak bak. <laughs> Peki ya bu... Bu nerede çekilmiş Sandiya?
Suraj, bu fotoğraf hep beraber Mussori'ye gittiğimizde çekilmişti. Biliyor musun, orası o kadar soğuktu ki oraya varır varmaz üşütmüştüm. O zamandan beri abim bana yüklenir.
Ne diye?
Şey, bana hep sümüklü der.
<laughs> Sandiya, hepinizin fotoğrafları var. Ama annenle babanın hiç fotoğrafı burada yok.
Var tabii, ver. Hemen göstereyim. Annemle babam aslında fotoğraf çektirmeyi sevmezdi. Ama ben her zaman onlara ısrar ederdim.
Ah, ben ne kadar unutkanım, abime söylemiştim. Annemlerin bir fotoğrafını önceden çerçeveciye göndermiştik. Bugün teslim edilecekti. Nedense hala gelmedi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.